Evet çocuklar, şimdi sizlere ay yıldız çizimini göstermek istiyorum. Ölçülerle çizim yapacağız. Öncelikle e, A dört kağıdımızı ikiye bölüyoruz. Tekrar ikiye bölüyoruz. Evet, orta noktamızı belirledik. Burası yıldızımızın bir köşesi olacak. Şimdi ölçülerle anlatmaya başlıyorum. Pergel gerekiyor bunun için ve cetvel. Yıldızımızın ölçüsü dört santim. Evet, ölçümü aldım ve şuraya denk gelecek şekilde dairemi çiziyorum önce. Evet. Sonra bu dairemizi dört eşit parçaya bölüyoruz. Evet. Dik tutmanız gerekiyor. Ee, ve üstteki kısmı tekrar cetvel tutuyorum. dördün yarısı iki, ikinin de yarısı bir şeklinde çeyreğini işaretliyoruz. Ve oradan paralel bir çizgi çekeceğiz. Evet, bu çizgiyi çekerken yine burada birer santimlik bir kare oluşturuyormuş gibi belirginleştiriyoruz. Yine aynı dördün yarısı iki, ikinin yarısı bir şeklinde şuradan. Bundan sonrası çok kolay. Şu üç noktayla şu noktayı denk getiriyoruz. Ve aşağıdaki çizgiye kadar dairemizin dayıyoruz. Aynı işlemi burası için de yaptık. Evet. Biraz bastırarak çiziyorum görmeniz için. Şimdi burada iki tane çizgi var. Üsttekini baz alıyoruz ikisinde de. Ve üstteki çizgiyle alttaki çizgiyi, noktayı birleştiriyoruz. Evet. Yıldızımız hazır. Şimdi yan çevirebiliriz. Bu kısmı içte kalması gerektiği için dik tuttuk kağıdı. Şimdi ayı çizeceğiz. Ee, ay içinde ölçüm benim beş buçuk santim. beş buçuk santim aldım ilk iç ölçüsünü. Ve burada önemli olan biraz iç kısmı. Şuraya orta noktası şu çizgi olacak. Ve, e, yıldızın biraz içine, burada bir ölçü yok. Yani buranın yarısı gibi bir açıya denk getiriyoruz ve bir daire çiziyoruz. Yıldızın üstünden geçmesine gerek yok. Biraz bastırayım. Görünsün. Evet. Şimdi yedi santimlik bir ölçü alıyorum. Dış kenarı için. Evet. Yine buradaki dairemize, ay için yaptığımız dairemize kalemli kısmı denk gelecek ve ortaya hizayı aldık. Şimdi ayın dış kısmını çiziyoruz. Biraz bastırdığım için kayıyor bende. Evet. Evet, ay ve yıldızımız hazır. Şimdiden kolay gelsin çocuklar.